35 sene nasıl yönetmişiz Türkiye'ye bakalım. Ben 1964 8 aralığından itibaren o günkü Adalet Partisi'nin başkanıydım. Ve 1965, daha doğrusu Şubat 1965'ten itibaren de devlette daha milletvekili olmadan meclis kürsüsüne çıktım ve başbakan yardımcısıydım. Ve 10 Ekim 1965'te yapılan seçimlerle %53, partim %53 oy aldı.
Darısı diğer
Tek başına geldi, iktidar oldu. Evet. Ve 69'da yapılan seçimlerde yine %47 oy aldı, tek başına iktidar oldu. 1965'ten 1971 Muhtıra, 12 Mart muhtırasına kadar geçen aşağı yukarı 5 sene 4 aya yakın süre içerisinde Türkiye'nin yönetiminden ben sorumluyum.
öbürkülerden değil.
Müsaade et. Ben sorumluyum oradan. Bu sorumluluk nedir? %5 enflasyon, %7 kalkınma hızı. Ve bakın Türkiye'de o devirde neler yapılmış. Ben bundan sorumluyum.